Yeni bir Euroleague sezonu, yeni bir Türkiye Ligi sezonu. Her sezon olduğu gibi yine başlangıçta e, önümüze bakarken hem heyecanlıyız, hem istekliyiz, hem de bütün zorlukları göğüslemek için hep beraber inşallah hazır durumdayız. Tabii ki yine her sezon başı olduğu gibi süreç ve zaman bizim ilacımız olacak bir sürü konuda. E, fakat hazırlık dönemini iyi geçirdik. Yeni sezon öncesinde de artık çok az bir zamanımız kaldı. Yolda da daha iyiye gideceğimizi ümit ediyorum. Olabildiğince de ilk maça kadar bütün eksiklerimizi kapatıp hazır hale gelmeye çalışacağız. Yeni Euroleague sezonu özellikle daha rekabetçi olacağını öngörüyoruz. Çünkü birçok takım kadrosunda yenilikler yaptı, değerli eklemeler yaptı. Tabii ki bunlar kağıt üzerinde olduğu gibi her zaman sahaya yansımayabiliyor. O yüzden herkesin sahadaki kimyasını ve e, takım olgularını sezon başladıktan sonra daha yakından görme şansımız olacak. Bizim güvendiğimiz şey ise geçen sezonun başında yapmaya başladığımız yeni koçumuzla, yeni kadromuzla düzeni büyük ölçüde devam ettiriyor olmak ve de eksik gördüğümüz noktalara da e, kendi içimizde uygun gördüğümüz pozisyonlarda istediğimiz oyuncuları eklemeyi başardık yaz döneminde. Dolayısıyla geçen senenin üzerine koya koya e, daha ileriye gideceğimizi ümit ediyoruz. En azından şu anda kağıt üzerinde. Sezon başladıktan sonra da e, bütün dediğim gibi yolda çık- önümüze çıkan engellere karşı da gerekli önlemleri almaya çalışacağız. Bu sezon, daha doğrusu geçtiğimiz sezon bitmeden önce zaten biz kadro yapılanmamıza daha önce de belirttiğim gibi başlamıştık ve bu kadro yapılanmamızda eksik gördüğümüz bazı pozisyonlara kendi transfer önceliklerimize göre en üst sıradaki isimlerle takviye etmiştik kadromuzu. Ee, sezona başlarken de Nemanja ve e, Nick'le ilgili kadromuzdaki o anki planlamada yer almıyorlardı o gün de dile getirdiğim gibi. E, ve bizim mevcut bir kadromuz vardı. E, dolayısıyla o günkü şartlar onu gerektiriyordu ve sonrasında zaten Nemanja ile ilgili e, o konuda da hani daha detaya isterseniz gireriz ama Nemanja ile ilgili zaten süreci takip ettiniz. Biz de kendi kanallarımızdan duyurduk. E, Nick ile ilgili süreçte ise Nick bizim kadromuzda kontratlı bir oyuncumuz. Geçen sezon biliyorsunuz iki sene kontrat imzalamıştık. Kendisi öncelikle karakterine, e, profesyonelliğine, basketbola ve kulübe olan bağlılığına ve e, saygısına her zaman inandığımız bir oyuncuydu. Ve yaz döneminde de kendisiyle bütün süreci en yakından zaten paylaşmıştık. Sürekli irtibat halindeydik. Sadece her iki taraf için de farklı bir çözümün daha iyi olabileceğini düşünüyorduk. Fakat ondan sonra dediğiniz gibi şartlar değişti. Basketbolda ben her zaman esnek kalabilmenin önemine inanıyorum.
Bazı katı kurallar, bazı e, katı davranış biçimlerinin şeklinden arkasından e, gitmenin bazen faydalı olamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla biz de duruma karşı esnek davrandık. Nick hala kontratlı oyuncumuzdu. Şu anda da kadromuzda hala bulunuyor. Sosyal medya kısmı, taraftarın istekleri her zaman çok önemli. Çünkü bu kulüp gerçekten bence Türkiye bazında değil, tüm Avrupa'ya gittiğinizde, dünyaya gittiğinizde her yerde gerçekten e, çok ciddi bir sevgiyle karşılanan, e, gerçekten belki de Avrupa'nın dünyalı sayılı spor kulüplerinden bir tanesi. Sadece basketbol değil, spor kulüplerinden bir tanesi. Dediğim gibi bizim avantajımız geçen seneden aslında bir şeyin üzerine inşa edebilme imkanına sahip olmamız. Bu hem koçun, koç ekibi anlamında hem de kadronun çekirdeğini korumak anlamında. Dolayısıyla geçen sezonun daha önce dile getirmiştim. Geçen sezonun süre geldiği son dönemlerine dair biz bu sene neyi iyileştirebiliriz şeklinde koçla zaten istişare yapıyorduk ve burada öncelikli olduğumuz bazı oyuncular vardı. Ee, tabii ki şimdi hani bu kadar oyuncu darlığında bazı ekonomik şartlarda birçok takımın devreye girdiği oyuncuları almaya çalıştığınız zaman e, şimdi deyip de her, her istediğimizi ilk gittiğimizi aldık dersem e, yalan söylemiş olurum. Tabii ki istediğimiz ve alamadığımız oyuncular oldu ama genel olarak baktığımda dediğim gibi koç da bunu e, tamamlayabilir. Öncelikli, yani hep her zamanki ofisimizdeki tabloya yazdığımız öncelikli oyuncuların e, çok büyük çoğunluğunu aramıza kattık diyebiliriz. Çünkü biz kimyamıza inanıyorduk. Kadroyu biraz genişletmek, yetenek havuzunu biraz çeşitlendirmek gerektiğini düşünüyorduk. Ee, bu anlamda da bence her pozisyona gerekli hamleyi yaptık. Tabii ki burada e, Neto sakatlığı bizim için çok üzücü oldu. Yani o ayrı bir e, karakterine de gerçekten çok inandığımız. Hani bugüne kadar birçok oyuncuyu scout ettik. N B A tarafından da gerçekten bu kadar pozitif feedback gelen oyuncu çok azdır. O anlamda e, onun da takım kimyasına uyacağını düşünüyorduk ama e, her şeyde bir kısmet var diyelim. Milli takımın, işte hep demin Scottie için de konuştuk. Milli takımın Jagars gibi güzel sürprizleri olduğu gibi de bu tarafta da işte geçen sezon Nemanja ile bu sene e, Raul'la sıkıntılı durumlara düşebiliyorsunuz. Bu anlamda da bence kulüplerin daha çok teşvik edilmesi lazım. Aksine cezalandırılmak yerine, çünkü sizin kontratlarından yükümlü olduğunuz oyuncuları milli takıma gönderiyorsunuz ve Fenerbahçe Kulübü her zaman her branşta milli takıma en önde oyuncu gönderen kulüplerden bir tanesi olmuştur. Dolayısıyla burada Neto'nun sakatlığı da bizim için bir şanssızlık olarak değerlendirdik ve önümüze bakıp tekrar kadro yapılanmamızı tamamlamaya çalıştık. Şunu söyleyebilirim ki içimize çok sinen bir yaz dönemi geçirdik. Fakat Fenerbahçe'de bizlerin görevi her zaman her şeye hazırlıklı olmak ve önümüzdeki dönemde de eğer bir değişiklik e, gerekli görürsek de bunu yapmaktan hiçbir zaman çekinmeyiz.
E, Scottie'nin ve Shane Larkin'in durumları aslında paralelde seyretti. Hepiniz de süreçleri takip ettiniz diye düşünüyorum. Biz kulüp olarak da gerekli açıklamayı aslında yapmıştık yani süreçle ilgili. Daha detaylı da her zaman Basketbol Federasyonu yetkilileriyle iletişim halinde kaldık. Bütün yaz döneminde aslında iletişim halindeydik. Sonrasında da süreç buraya gelmesin diye aslında her zaman fikir istişaresinde bulunduk. Fakat sonunda e, onlar böyle bir kararı vermeyi doğru buldular. Biz buna Anadolu Efes Kulübü de Fenerbahçe Beko Kulübü de bu karara katılmadığımızı kendilerine net olarak bildirdik. Şu anda çıkan karar beş maç oynamama cezası ve para cezası. Bu işin bir tarafı, fakat talimatta olan bir madde sebebiyle yani bu maç, bu ceza bir maç olsaydı ya da sadece para cezası olsaydı dahi lisansı çıkarmaya başvurduğunuzda Türk olarak çıkarma hakkı şu anda elimizden gitmiş gözüküyor. Biz gerekli itirazları, başvuruları e, tahkim kuruluna yaptık. Sanıyorum ve umuyorum ki bu hafta lig başlamadan bir sonuç çıkacaktır oradan. Ee, çok fazla da dediğim gibi yorum yapmak istemiyorum bunun haricinde, çünkü süre gelen, devam eden bir süreç var. Oraya da çok zarar vermek istemem açıkçası. Ama umuyorum ki bu karardan bir geri adım atılır. E, atılmıyorsa da e, geldiğimiz şartlarda yine adapte olmaya ve elimizden gelme, geleni yapmaya çalışacağız. Ama net olarak söylüyorum ki biz bu kararın hem oyuncu özelindeki süreçten e, sürece bağlı olarak hem de günün sonunda herkesten çok kulübün cezalandırılmış ve kulüplerin zarar uğratıldığını düşündüğümüz için e, biz net olarak bu karara e, katılmadığımızı gerekli mercileri, e, mercilere ilettik.
Seeing you in such numbers. Thank you for coming uh, over here and for the media day, but also for this press conference. Uh, I don't want to say much. Uh, it's time to deliver. Uh, my coaching staff, my, myself, the management, and obviously the players need to realize that it is, ti- is a time for us, for all of us, to, to deliver. We do have um, uh, uh, an enormous big number of uh, fans that they stand behind us. Uh, and uh, we have a management and the president on the, the name of uh, Ali Koç that had proved how much he cares and loves Fenerbahçe. So we're here to deliver, and we're gonna give it all on the court.
Çok kısa tutacağım. Aslında konuşmaktan çok artık bir şeyler vermemiz gerekiyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ben yönetim ve staffım adına e, arkamızda müthiş bir taraftar grubum var ve yönetim var. E, aynı şekilde de Fenerbahçe'ye çok değer veren ve çok büyük bir Fenerbahçeli başkanımız var, Ali Koç var. Şimdi artık bir şeyler geri verme zamanı.
Well, you know, I, I'm not, I'm not the one to tell you how you're gonna do the job. I do have an, an empathy and how you're gonna do the job, but when you have a, a concrete person that he is involved into one situation or rumors or whatever, the most common thing is that you pick up the phone, you ask Mister İlker, What's his number, and you make an interview. The reason why I'm starting like this is not to criticize you. On the contrary, Scottie Wilbekin explained me the situation from his side, and he has a different story, a complete different story of what he or what it was appear on the media. He was available, he texted people, he called people from federation, and he has a proof on his phone, which probably, and, I'm, and again, I'm not the judge or I'm not something that the club still has a chances, and Scottie to defend himself with the truth. That's the reason why Scottie, he had, he have had a sincere conversation with the coach of national team, and he told him his part. So what the best for you to interview him for that topic.
Ee, aslında bu soruyu Scottie'ye hiç direkt sordunuz mu diye sordu koçumuz bu konuyla ilgili. Çünkü aslında sorulması gereken o. Çok farklı bir hikayesi var. E, medyada yansıtılanların dışından tamamen farklı bir hikayesi var. E, tabii ki benim haddime değil size işinizi öğretmek veya ne yapmanız gerektiğini söylemek ama mutlaka Scottie ile konuşmalısınız. Çünkü bana anlattığı hikayede kendi tarafından anlattığı çok farklı. E, T B F ile iletişime geçti, bilgileri vardı ve telefonda bunun kanıtları da var. E, kendini savunabilmeli bu yüzden Scottie. Milli takım koçuyla da konuştu ve durumu anlattı. E, biliyorsunuz sezonu birçok sakatlıkla kapattı. İki tane bilinen vardı. Ona rağmen üçüncüsü de vardı hatta. Oynamaya devam etti. Ama birçok maç da kaybetti öncesinde. E, oyuncular başka sebeplerden dolayı, sebepler için cezalandırılmamalı. E, oynamak için buradalar. Tabii hangi statüde oynayacağı kurallar belirleyecek. Ben de koç olarak ve yönetim olarak biz de o kuralları oynayacağız ama bu oyuncuların tabii ki oynaması gerekiyor.
Uh, and you haven't m- mentioned Sestina, that he proved last year um, that he is a team-oriented uh, player as well. Um, being a stretch four, being a soldier, he can play at three as well. Uh, and finishing with uh, Yam, that, um, you know, it's um, coming from a, a great teacher, Željko, and a great environment, uh, Partizan, uh, and being sincere on what he may face over here, talking about uh, the internal competition, the healthy internal competition. He, he says that I wanna earn minutes. I, I, I do care who is playing with me, or my, we might share the, the same position, but I, I wanna prove that I, I belong here, and that's something that, uh, characterizes him, and he shows what kind of a character he is. So all four so far, it's team-orientated players that they want to help us, and we believe that, and already the Players that they've been here for years, starting from Melih as a captain and all the others, they already made them feel comfortable into a system and to adapt the system the sooner uh, uh, possible. Uh, that's why it was also important to, to play friendly games, to see things, to test things. As I said, two bigs, uh, small ball, big ball. We tried to do several things. Unfortunately, we had these injuries and the preseason did not went smoothly, having uh, Tyler and uh, Scotty being injured. Nigel, the whole, almost the whole uh, preseason was injured. Uh, unfortunately, we had the, the bad luck with Neto and everything, but we cannot mention him now since he, he did not perform not even one game. So, as I said, the newcomers uh, are gonna give us a different dimension, uh, and we like them because they're really team-orientated and they're gonna uh, really perform the way that we want in order to, to help uh, Fenerbahçe to succeed.
E, dört yeni gelen oyuncu, hepsi takım için buradalar. Hepsi takım oyuncuları. E, Sertaç'tan başlamak istiyorum. E, inanılmaz bir Euroleague tecrübesi olan, Türkiye Ligi bilgisi aynı zamanda ve hem Türk hem de yabancı oyuncularla güzel bağları olan, e, geçmiş takımlar olan bir oyuncu. Ona önemli bir rol de vereceğim. E, yazın hazırlık çalışmalarında tabii Nigel'ın yokluğunda Motley ve Sestina'da da çalışma fırsatı buldu. E, çok iyi, İnşallah sağlıklı bir şekilde devam eder. Papagiannis e, biraz ortam değişikliği istedi ve bize gelmek istediğini söyledi. O da ayrı bir takım oyuncusu. E, bizim oyunumuza çok farklı bir boyut katacağına inanıyoruz. Hem size olarak hem de tecrübe olarak. E, Pana'dan e, değişim istediği için ayrılmak istediğini bize belirtti. Sestina'dan bahsetmediniz ama o da bir takım oyuncusu ve o da birkaç farklı pozisyonda oynayabiliyor. Hem üç hem dört. Ee, diğer yandan da yalnız e, Madar var. E, çok büyük bir hocanın öğrencisi olarak geldi buraya. Obradovic ve Partizan gibi bir takımdan geldi. E, buradaki e, dakikalarını hak etmek istediğini hep söylüyor. Aitliğini kanıtlamak istiyor. Çok karakterli bir oyuncu. E, bu yeni gelen bütün oyunculara, eskiler olsun ve özellikle kaptan Melih olsun, e, adapte olmaları için çok büyük destek oldu bütün takım ve hızlı oluyor bu süreçte inanıyorum. E, hazırlık sürecinde birçok şeyi deneme şansımız oldu. Nigel olamadı, hazırlık sürecinde sakattı. Scotty sezon sonunda sakattı ama small ball, big ball değişik şeyleri test etme şansımız oldu. E, maalesef Neto'yu hiç göremeden sakatlandı ama e, bu oyuncuların hepsini seviyoruz çünkü gerçekten takım oyuncuları ve inşallah istediğim şekilde bir oyun oynayabileceğiz.